Merhabalar, Global Invest Akademi'ye hoş geldiniz. Aralık ayının ortası, 2024 yılının son günlerine yaklaştık. Piyasalar heyecanlı. Fed hiç beklenilmeyecek bir şey yaptı. Santa'nın kafasına silah dayadı. <laughs> Santa rallisini iptal etti. O yüzden piyasalar karıştığı için ve biz yine bunu beklediğimiz için bir kısa değerlendirme videosu yapalım dedim. Ve 2025 yılında bizi neler bekliyor kısaca bir değineceğiz. Hemen geçelim. Benim özel Mastermind grubumda anlattığım grafiği sizlere açıp bir izah edeyim. Şimdi bizim Global Invest Akademi'de Amerikan piyasalarında özellikle opsiyon ama tabii fon ve normal hisse senedi ticareti de dahil olmak üzere her şeyin ticaretini yapabildiğimiz küresel piyasalarda Interactive Brokers'ta verdiğimiz eğitim, simülasyon hesabıyla, eğitim hesabıyla verdiğimiz eğitim devam ediyor. Orada hem canlı trade seanslarına benimle birlikte katılabiliyorsunuz. Eğitimleri orada canlı canlı alabiliyorsunuz. Ayrıca opsiyonlar üzerine temel eğitimler almak için de benden özel ders alabiliyorsunuz. Bu eğitimler devam ediyor. WhatsApp grubumuzun linki aşağıda. WhatsApp grubumuza oradan katılıp genel grubumuzda sohbetlerimizi, arada paylaştığım analizleri, detayları, önemli günlerde, önemli olaylardaki paylaşımlarımızı bulabilirsiniz. Ayrıca Mastermind grubumuzun ayrı bir WhatsApp hesabı var. Orada tabii ki sürekli piyasalar açıkken ya da değilken sürekli trade'lerimizle ilgili, eğitim hesabımızda aldığımız pozisyonlarla ilgili, hatta bazen benim gerçek hesabımda aldığım pozisyonlarla ilgili paylaşımlarda da bulunuyoruz. İlgilenenler aşağıdaki linkten WhatsApp genel grubumuza katılabilir. Daha sonra bana özelden mesaj atabilirler. Numaram zaten WhatsApp grubunda gözüküyor. Şimdi geçelim grafiklere. Ekranda gördüğünüz MSCI'ın Amerika Birleşik Devletleri Momentum Factor ETF'i şu. Ticker da şudur. Ekleyebilirsiniz dilerseniz. Yani bu fon bize momentumu yüksek hisselerden oluşan dinamik bir fon bu. Piyasa ile ilgili önemli işaretler veren, sinyaller veren fonlardan biridir bu da. Şimdi bu fonda çok ciddi bir uyumsuzluk yakalamıştık. Gördüğünüz gibi bu genelde S&P'den daha yüksek getirir arkadaşlar. Şöyle S&P'de açayım, şöyle bir görün. Haftalık grafikte bakın kanal içerisinde hareketini gerçekleştiriyor. Şu tepeyi geçtikten sonra o da rally yaptı. S&P ile aralarında %3-5 arası biraz daha sert bir şey olabiliyor momentum hisselerinin duruma göre. Son rally'de S&P tabi ayrıca bir yürüdü gitti. Şöyle özellikle IWM çok geride kalmıştı. O arayı kapattı. Şuradan bakalım mesela year to date, yani yılbaşından bugüne %32'de bir yıllık ayın 20'si 2023 2024 20'sine, Aralık ayının 20'sine %32 civarı yine bir şey getirmiş. 31-39 S&P, pardon, Momentum ETF'i. S&P'ye de bakalım. Bakın S&P aynı sürede %23'e düştü şu anki getirisi. Düştüğü haliyle söylüyorum. Diğeri de düştüğü haliyle. Year to date'te de 24. Momentum tabi daha momentumu yüksek olan şirketleri tutan bir fon olduğu için daha sert bir şekilde hareket ediyor. Getirileri de ona göre oldukça cazip getirilere sahip. Şimdi burada biz uyumsuzluk yakaladık. Bu uyumsuzluk şöyle. RSI'da gördüğünüz gibi diğer tepenin çok altında. Bakın haftalık grafik bu. Haftalıkta uyumsuzluklar çok daha sert bir şekilde çalışır arkadaşlar. Ben bunu 2 hafta önce, yaklaşık 10 gün ya da 2 hafta falan oldu, Arkadaşlarla paylaştım. Mastermind grubumuzda özel, yani benimle beraber trade seanslarına katılan ücretli özel grubumuzda bunu özellikle paylaştım. Şu alanı, RSI'yi ve MACD'nin uyumsuzluğunu ve nasıl yukarı doğru rally yaptığını özellikle Trump seçiminden sonra paylaştım. Bunun bir gösterge olduğunu ama ondan daha aylardır da bono piyasasının beni çok rahatsız ettiğinden bahsettim. Seçimden hemen önce başladı bu rahatsızlık. Seçimden sonra da devam etti. Artarak, katlanarak devam etti. Şimdi biraz size oradan bahsedeceğim. Neden piyasaların düştüğünü anlamanız açısından çok önemli. Arkadaşlar şurada biz TLT fonunu takip ediyoruz ama tabii genel olarak bono piyasasıyla ilgili Amerikan hazine bonolarının 20 yıllıktan fazla olanlarını taşıyan bir fon bu. Ama genel olarak bir fikir verir burası da. Tabii normalde hazine bonoları piyasasına bonoları da takip etmeniz, başka farklı göstergeleri de takip etmeniz lazım ya da Bloomberg terminalden falan da takip edilenler var. Ama biz daha elimizin altındakilerle daha pratik bir şekilde piyasayı yorumlamayı sizlere gösteriyoruz. Diğerleri çok fazla profesyonel kaçıyor. Şimdi bu bonolarla ilgili size bir içgörü verir. Bonolar, hazine bonoları, şirket bonoları, hatta belediyelerin tahvil fonu bonoları var. Bunlar dünyadaki smart money denilen kesimdir. Dünyanın en büyük parası o kısımda döner. Çünkü çok büyük miktarlarda para vardır ve güvenli yatırım yapmak zorundadır. Bir getiri de elde etmelidir. Çünkü enflasyona karşı her para birimi, Amerikan doları dahil, erimektedir. Altın çok uzun sürede evet korur. Ancak yine de siz bonolarla da bir şekilde daha likit bir şekilde bonoların fiyat getirilerinden de faydalanarak dengelemeye çalışırsınız. Zaten o tür büyük kuruluşlar, atıyorum mesela üniversitenin fonları, devletlerin kalkınma fonları, efendim bunlar zaten çeşitlendirerek bir miktar altın, bir miktar hatta başka emtialar, bir miktar ama ağır bir miktar bonoları taşırlar. Buraya smart money denmesinin sebebi bu çok büyük para sahiplerinin Bilgiye bizlerden çok daha hızlı şekilde erişmelerinden kaynaklanıyor. Dolayısıyla orada parayı yönetenler bizden önce bilgiyi alırlar. O bilgiyi almak için de her türlü parayı harcarlar zaten. Ve o bilgiye öyle ya da böyle ulaşırlar. Şimdi buradaki hikaye şöyle başlıyor. Eğer siz faiz indirim döngüsüne girdiyseniz faizler düşecekse tahvillerin fiyatının artması gerekir. Çünkü siz daha yüksek orandan 5'ten 4,5'tan elinize tahvil tutuyorken o tahvilin değeri daha fazla olacaktır. Bundan sonra çıkacak olan tahviller 3'e düşecek, 4'e düşecek, 3,5'a düşecek, 3'e düşecek. Dolayısıyla onlar daha az getirili olan tahviller. Fiyatları da daha az olacak doğal olarak. Bu şekilde basitleştirerek anlattıktan sonra bu grafiğin önemine gelelim. Haftalık grafikte yine anlatacağım. Haftalık grafikteki sert düşüşü görüyorsunuz. Bu özellikle faiz döngüsünde hazine bonolarının uzun vadelilerin özellikle elden çıkarılışıyla ilgili ama uzun vadelilerin ayrıca ayrıca çok sert satılması söz konusu. Şimdi burada Amerikan hükümetinin aşırı borçlanması da söz konusu tabii. Bu özellikle Amerikan hükümetinin bonolarını, tahvillerini taşıyor. O ayrı bir risk yaratıyor. O aşırı borçlanmadaki risk de bir prim ister piyasa. Şimdi bunlara akıllı smart money, akıllı para, akıllı yatırımcı demelerinin sebebi şu. Bunlar bilgiye daha önce ulaşırlar. Bunu da size şöyle şuradan kanıtlayarak göstereyim. Hatta en son arkadaşlara anlatmıştım. Eylül ayı gördüğünüz gibi şurada aşağıdaki eksende tarihe bakın. Kasım 2023, Ekim 2023. Artık faiz indirim döngüsünün sinyalleri gelmeye başlıyor. Dipten bir ufak mini rally. Daha sonra bir düzeltme dönemi yaşıyoruz. Tekrardan satış yiyor. Buradan sonra özellikle Nisan 2024'ten sonra artık faizlerin indirileceği çok net. Buradan sonraki yükseliş belli bir trendle devam etmeliydi. Ancak Eylül ayında bir şey oluyor. Ne olduğu belli değil. Bu arada bu trend de çok yavaş. Bir türlü ilerlemedi. Özellikle yakından takip ediyorum. Pozisyon da aldığım bir konu bu. Şuradaki uyumsuzluklar da çok net bir şekilde çalışacaktı. MACD'de aşırı derecede zaten bakın haftalık grafiğe bakınız. İnanılmaz bir uyumsuzluk var ve bu dengesizliği ben sürekli derslerde de arkadaşlarımıza zaten belirtiyordum. Şurada gördüğünüz hareket sert ve bunun biraz daha yumuşayarak devam etmesi gerekirdi. Ve 120'ler ilk hedefimizdi zaten. 200 haftalık ortalamalar da şuralardaydı o zaman. 120'ler minimum smooth bir şekilde, yani hafif hafif yavaş yavaş gelir diye ben öngörüyordum. Bunu böyle öngörmemizin sebebi de 120'nin üstü niye olmasın diyebilirsiniz daha da düşecekse. Fed'in enflasyon hedefi %2 arkadaşlar. Şimdi hesap makinamızda bir göz atalım duruma.
Fed'in yıllık hedefi 2. Bunu 12'ye bölersek şöyle bir 1.6 gibi bir aylıkla karşılaşmamız lazım. Şu anki enflasyon yüzde kaç sürekli gelen 3.2. Bunu 12'ye bölersek gördüğünüz gibi neredeyse 2 katı kadar, neredeyse 2 katından biraz az bir enflasyon datasıyla karşı karşıyayız. Şimdi bu böyle devam ederken Fed'in çok agresif bir şekilde indirmeye devam edeceğini fiyatlayan bir piyasayla karşı karşıyaydık. Ama bono piyasası bunu kabul etmedi. Şuradaki rally'den sonra bono piyasası bunu kabul etmediğini net gösterdi. Bakın şurada kısa vadeli getirileri görüyorsunuz. 1 aylık, 2 aylık, 3 aylık Amerikan getirileri. Bakın 4.30, 4.24 şu rakamları görüyorsunuz. Şimdi aşağı doğru indiğimiz zaman şurada 20 yıllık bu ve bundan sonrası 30 yıllıklar falan, 40-50 yıllıklar falan da var. Bu fonun konusu. Bakın 4.80'lere burası daha yeni düzelmeye başladı. Yeni. 10 yıllıklar 4.50'de ama 1 aylıklar da 4.30'da. Siz neden zaten bu kadar rakamlar birbirine yakınken gidip 20 yıllık ya da 30 yıllık hazine bonosu tahvili alırsınız? Amerikan hükümetine 30 yıl borç veresiniz. 3 aylık alırsınız, 6 aylık alırsınız. Doğru mu? Dolayısıyla piyasada da bu oluyor. O yüzden de bu fon gibi büyük, büyük, uzun vadeli, yani premiumu içinde olmayan, mesela 10 yıllıklara genelde bakılır. Şu an piyasa bugün daha Morgan Stanley'nin menajeri 4.50'den 4.75 ila 5 bandı arasına bir şey bekledi. Başka bazı büyük fonlardan, kuruluşlardan da 5, belki 5.25, 5.10 civarı risk premium istiyorlar. Bununla ilgili bir takım haberler okuduk, raporlar okuduk, haberleri de dinliyoruz. Direkt kendilerinin yorumlarını, röportajlarını izliyorum. Bu rakamları kesinlikle piyasa kabul etmiyor. Etmediğini de buradan görüyoruz zaten. Dolayısıyla şurada bakın uyumsuzluk da haftalıkta çok sert. Evet, hala geri geliyor yalnız. Yani bu patladığında büyük patlayacak ama prim alması lazım. Bunu da ancak Fed'in bir takım düzenlemeler yapmasıyla mümkün kılabilir. Arka tarafta başka düzenlemeler de var. Yani insanların konuşmadığı, piyasanın konuşmadığı ama kısa vadelilerle uzun vadeliler arasındaki bu getirinin çok dar olması, açılması lazım bu spread'in. Yani getiri farkının açılması lazım. Çünkü siz uzun vadede çok çok daha yüksek risk alıyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla tahvil piyasasında böyle bir sıkışma söz konusu iken siz kalkıp daha fazla faizi indiremezsiniz. İndirirseniz de piyasa sizi dinlemez. Çünkü ortada bir enflasyon var. Demin hesap makinesiyle beraberce çarpıp <laughs> böldük. Hesap gayet net. Ortada Fed'in hedefinden çok uzaktayız. Henüz bir düzelme yok. Bugün bir enflasyon verisi, farklı şekilde ölçülen bir enflasyon verisi daha gelecek, çekirdeği. Ona da bakacağız. Ancak piyasaların bu şekilde düşeceğini ben buradan öngörmüştüm. Çünkü pozisyonlarımız zararda.
Yani tahvil piyasasında şu an o pozisyonların zararda olması mümkün değil. Bir şeylerin ters gittiğinin habercisidir. Şimdi size şundan da bahsedeyim. Eylül ayının başı, bakın tepe. Bir anda Eylül ayının ortasında tepeye geldikten sonra bu artık tamam, şurayı da kırdı çünkü. Ve dedik ki gidiyoruz, tamam, yani bu artık trend alacak. Ve olması gereken normalde bu. Faiz indirim döngüsünü biz buradan anlarız sağlıklı bir şekilde Fed'in faiz indireceğini. Bu buradan düşmeye başladı. Bu bir sonraki indirim sürecinin çok daha zorlu geçeceğini gösterdi bize direkt. O yüzden ben sürekli derslerdeki, kendi özel derslerimizdeki videolarımda, canlı seanslarda arkadaşları uyardım. Bakın bu buradan aşağı doğru geliyor. Burada bir problem var. Bu buradan aşağı geldikten sonra şuralarda özellikle konuştuk. Çünkü artık seçim yapılmıştı. Adamlar seçimi 15 gün önceden haberini almışlar arkadaşlar, seçim sonucunu. Onun için söylüyorum. İktisatta yani ilk senelerde aldığımız iktisata giriş konularından biri. Asimetrik bilgi söz konusudur piyasalarda. İktisat dersinde aldığımız temel bilgilerden, finans dersinde aldığımız temel bilgilerden. Piyasalarda asimetrik bilgi söz konusudur. Ne demek bu? Her oyuncu, piyasadaki her konumlanan piyasa oyuncusu kesinlikle bilgiye eşit derecede ulaşamaz. Bunun da bir sonucu olur. Birileri bir şekilde elindeki güçle bilgiye çok daha hızlı ve yoğunluğu da fazla şekilde, yani kaliteli bir şekilde ulaşır. Dolayısıyla onların yaptırdıkları piyasa anketleri, ona göre yaptırdıkları özel araştırma gruplarıyla yaptırdıkları araştırma sonuçları muhtemelen 15 gün önce kadar, 2 hafta kadar önce bunun olacağını bizlere, bu gruplara söylemişti. Dolayısıyla ona göre pozisyonu aldılar. Smart money dememizin sebebi bu. Önce burası fiyatlıyor ve çok daha genişlemeci, çok daha borçlanıcı bir Amerikan hükümetiyle, çok daha harcayıcı bir Amerikan hükümetiyle karşı karşıya alacağımızı direkt fiyatladılar. Zaten gelen enflasyon datası da onaylamıyordu. Bir de böyle bir hükümet sonucuyla karşılaşacağına göre elinizdeki tahvilleri direkt boşaltın diyor. Burada trilyon dolarlardan bahsediyoruz arkadaşlar. Yani öyle milyar dolarlarda değil. Çok büyük paralar. Dolayısıyla hızla tahviller boşaltılmaya başlandı. Burası sadece göstergelerden biri. Dediğim gibi sadece buradan izlenmez bu yani. Birçok farklı gösterge var. Ben basitleştirmek için, buraya da yansıdığı için size bu fon üzerinden anlatıyorum. Bunun alım satımını daha rahat yapabilirsiniz bu arada. Oradaki tahvil piyasasını takip etmek açısından. Şimdi ne olacak? Bu buradan buraya geldikten sonra FED toplantısı oldu bu hafta bakın. Geldikten sonra dibe geldi. Daha biraz daha gidecek muhtemelen. Çünkü yorumlar, yani uzun süredir ben bu yorumları alıyorum. 6 aydır falan, yazdan beri. Buraların 5'lere oturması lazım. Yani öyle kolay kolay bu rakamlardan uzun vadeli hazine tahvil bonolarına insanlar para vermek istemiyor.
Dolayısıyla faiz arttırım döngüsüne girmeyeceğiz, indirmeye başlatacağız. Enflasyondan sinyal bekleyeceğiz. Artık Trump hükümetinin ne yapacağını gözleyecek Fed. Eğer sert bir şekilde tarifelerden kaynaklı bir şeyler olursa. Çünkü Amerikan ekonomisi şu an çok çok iyi. Dünyada en iyi bilanço getiren şirketler Amerika Birleşik Devletleri'nde. Zaten dünyanın en büyük devi teknoloji şirketlerinin hepsinin merkezi orada. Sadece birkaç tanesini dışarıda sayabiliyorsunuz. Ne bileyim Samsung gibi, ASML gibi, yani birkaç tane daha büyükleri aklınıza getirin. Onun haricinde aklınıza gelebilecek bütün devler Amerikan menşeili. Vergi mevzuatları gereği kimisi işte İrlanda'da bir şey yapıyor, kimisi başka bir yerlerde bir şeyler yapıyor ama onları da zaten önlerine çağırıp gel bakalım şu kadar lira ceza <laughs> deyip o vergiyi bir şekilde dolaylı olarak almayı biliyor sistemler. Hatta tarihinde ilk defa İrlanda bu yüzden vergi fazlası verdi. Dublin'e kurdular çünkü birçok şirket merkezini, büyük şirket Facebook gibi, Google gibi vergi kaçıralım derken <laughs> bir yandan arka taraftan Avrupa Birliği'nden de vergi cezası yediler. Amerika'dan da ara ara arkalarında davalar açılıp araştırmalar yapılıyor. Bu da işin bir tarafı. Yani bu adamlar o kadar çok kazanıyorlar ki dünyada ne Avrupa Birliği'nde ne Çin'de, özellikle tekrar altını çizelim onun. Çin sürekli bir gidecek falan deniyor. Hayır, öyle bir şey yok arkadaşlar. Çin'in bir yere gideceği yok şu an. Doğrudan yatırımlarda çok çok geride ama jeopolitik konusunda bunları işleyeceğiz. Ayrıca bir video yapacağız ona. Orası da çok çünkü kaynadı ve piyasaları çok yakından ilgilendirecek. Bundan sonra hep konular jeopolitik olacak. Çok yakın takip edeceğiz. Çok kaliteli kaynaklarla takip edeceğiz. Sizinle de Global Invest Academy olarak paylaşacağız. Bundan sonra ne olacak? Şimdi burası, bu düşüşten sonra şurası tahvil piyasası bir süre daha muhtemelen bir destek noktasında duracak. Şuralarda duracak arkadaşlar. Yani biraz daha şuraya bakın, bir alarm koymuşum, görüyor musunuz? 84'ler civarına alarm koydum. Şimdi bu enstrüman çalışmayınca siz büyük kuruluşlar olarak kendini de hedgeleyemiyorsunuz kendinizi. Ne yapıyorsunuz? Bu sefer dönüp türev piyasalardan put opsiyonlarıyla ya da işte vadeli diğer enstrümanlarla türev piyasalarda kendinizi hedgelemek durumunda kalıyorsunuz. Ancak bunlar hedge enstrümanı olarak çalışırdı. Bakın altın nasıl nispeten çalıştı son dönemde. Bitcoin konusuna girmiyorum. Bu apayrı bir konu. Onun üzerine biraz daha detaylı konuşmak lazım. Ancak şu enstrümanın büyük piyasa düşüşlerinde sizi hedgelemesi lazım. Şu an her şey gene satılıyor. Yani bu tam düzelir gibi oldu. Korelasyon düzeliyor gibi oldu. Hatta dünyanın en büyük yatırım fonlarından BlackRock'ın analisti de bunu söyledi bir analizinde. Korelasyon düzeliyor galiba. Tahvil bonolar yukarı, hisseler aşağı düşerse, hisseler yukarı giderse tahvil bonolar biraz daha düzeltici yönde hareket eder gibi bir korelasyon vardır.
Şimdi dönelim bu tarafa. Şurada tarihi zirvelerde dolayısıyla bakın kanaldan nasıl ret yemiş görüyorsunuz değil mi? Bu kanal regresyon tünelidir arkadaşlar, çalışır. Şöyle de güzel bir dipten başlatırsanız Covid dibi şurası güzel bir şekilde çalışır. Ama satışlar çok çok sert geliyor arkadaşlar. Bakın şu anda da satışta açacağız. Dün de ben umutlu değildim. Dün de zaten gece kapanışa kadar takip etmedim. Satışı yedi. Geçen hafta daha buralardayken söylüyordum. Ve biz pozisyona girmedik. Yani gerçek hesaplarımızda da, yani yüklü miktarda, büyük miktarda paralarla da buradan almayız dedim. Yani çünkü seçim bitti. Belirsizliklerin çoğu geçti. Adamın ne yapacağını 3 aşağı 5 yukarı biliyoruz. Amerika'da işler çok iyi, tıkırında gidiyor. İşsizlikle ilgili bir sıkıntımız yok. Enflasyon aşırı derecede yukarı doğru bir sinyal vermiyor. Tek piyasanın saçmaladığı nokta orası. Enflasyonun verdiği noktaya göre Fed'den fazla faiz indirimi bekliyorlar. Fed biraz yavaşlayacak. Bunu aşırı fiyatladılar. Bir de tabii Trump fiyatlaması oldu. Santa rallisi biraz önden oldu gibi sanki. Sadece Trump da değil, biraz Elon Musk fiyatlaması da oldu. Yani böyle bir karakterin, böyle bir tipin ve onun düşünce yapısının yönetimde olması piyasa dostu bir şey. <laughs> Bir yandan baktığınızda regülasyonlar azalacak, harcamalar artacak. Piyasa dostu her şeyi söylediler açıkçası. Dolayısıyla fiyatlamalar da oldu. Sadece Tesla'daki fiyatlamaya bakar mısınız? Mesela şuradan size, şurada bir yerdeydi. Nerede Tesla? Şu fiyatlamaya bakar mısınız? Şuradan Ekim ayının sonu, Kasım ayının başı, bakın şuradan başladı. 269'dan neredeyse iki katına çıkmak üzere. Çıkmak üzereydi yani. <laughs> Ayağından tutup aşağı doğru çektiler. Dolayısıyla bu düzeltmeler çok normal. Şu an trend değişmeyecek. 2025'te çok para kazanabilirsiniz Amerika Birleşik Devletleri'nden. İnanın Avrupa'ya göre, Asya'ya göre çok daha fırsat veriyor. Japonya çok fırsat veriyor. Hindistan çok fırsat veriyor. Orta vade için konuşuyorum. Yani bir yıldan uzun düşünün. 1 ila 3 yıl, 5 yıl arası. Uzun vade için zaten Hindistan kesinlikle göz önünde bulundurulmalı. Japonya ve Amerika kesinlikle zaten uzun vade için devam. Şu an kısa vadede Amerika Birleşik Devletleri. Avrupa kesinlikle değil. Avrupa'da bir atak gelmeli, silkelenmeliler, bir şey olmalı. Yoksa Avrupa'nın bir yere gideceği falan yok. Ama değerlemelerde çok geride. Yani bir fırsat var mı? Var. Ama bir yere gidemiyor. O da bir gerçek çünkü earningsler, kazançlar, bilançolar, getiriler her türlü Amerika Birleşik Devletleri'ni ve Magnificent Seven'ı teknolojik gelişmeler kesinlikle destekliyor. Bunlarla ilgili özel seansda yorumlarım oluyor sürekli. Apple, Amazon, Google, Microsoft, bunlar yapay zeka, çipler fiyatlandı. Hyperscaler firmalar. Bunlar artık yapay zekanın getirdiği ürün şeyleri, altyapıyı aşırı derecede yatırımlar yaparak, Amazon'da var onun içinde, aşırı derecede yatırım yaparak, başka burada listede olmayan başka birkaç firma daha var.
Ürünleştiriyorlar hızla. Ve bu ürünleşme bildiğiniz kullandığımız Word'de, Excel'de, PowerPoint'te, iş dünyasının içinde, günlük hayatımızda kullandığımız işte maillerimizi sürekli kullandığımız bir Gmail'imizde, Outlook'umuzda sürekli işimize yarayacak bir takım araçlar üretip bunları üyelikler vasıtasıyla satarak cirolarını ve karlılıklarını arttıracaklar. Bunun sonu yok. En kaliteli şekilde de bunlar yapacak. Çünkü hyperscaler dememizin sebebi bu. En kaliteli bir şekilde ölçeklendirecekler bunlar. Hiper düzeyde büyükler <laughs> artık çünkü aşırı derecede. Ve bunun sonucunu yaşayacağız. Ve altyapıyı da ya da aşırı derecede. Mesela Amazon'un web services'i var. Şimdi bu web hizmetleri, yeni bir web'e geçiyoruz artık biliyorsunuz. Yeni bir web dönemi başlamak üzere. Google'ın kuantum çiple ilgili biliyorsunuz bir şeyi geldi. Haberi geldi. Dolayısıyla Qualcomm'un Nvidia'nın tahtını sallayacak çiple ilgili bir haberi geldi. Bir Qualcomm yukarı doğru uçtu. Bunlar birbiri peşi sıra hiç mola vermeden dinlenmeden ilerliyor. Ancak önümüzde piyasa dengesizliği var. Bu dengenin birazcık bir satışla karşılanması gerek. Ben hatta onu şöyle izah ettim. 2022'de bir faiz arttırım döngüsü vardı. Oradan dibe kadar %27 düşmüş piyasalar. Bakın bu altın değerinde, bunu bir kenara not edin. Eğer bir fiyatlama artış yönünde olmayacaksa da en azından bunun yarısı kadar piyasa düzelse bile şuraları hedef alabilirsiniz. Bakın teknik olarak da tutuyor bakın şuralar, şu tepeler. Şöyle biraz daha zoomlayalım günlükte. Şuraları görüyor musunuz? Şu tepe ya da şu tepe, şuralar. Şuranın tepesi, şuranın dibi de olabilir. Çok güzel destek noktası teknik olarak. Haftalıkta da teknik destekler çok daha iyi veya da dirençler çalışır. Bakın şurada şu tepe, şu dip çok güzel bir şekilde. Şurada bir ihlal var, geri döndü hızla zaten. Bu bizim çok para kazandığımız Temmuz ayındaki şu Japonya, özellikle Japonya ile ilgili konuydu. Başka konularda vardı bir iki başlık ama özellikle carry trade ile, Japonya'daki carry trade ile ilgiliydi. Çünkü faiz arttırım döngüsüne başlayacak Japonya. Çok önemli. Dolayısıyla yen ile dolar arasındaki dinamik önemli. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra Japonya'daki bütün para Amerika'ya aktı, akmak zorunda. Hala da bu sistemi devam ettiriyorlar. Almanya biraz daha farklı gelişti ama Japonya'da özellikle bunu yaptılar. Ve bu sistem bu şekilde Çin'in yükselişini önlemek için Almanya ve Japonya'nın aşırı derecede silahlanmayı yeniden bütçe ayırmaya başlamasıyla bu ekonomik sistem Japonya ile Amerika arasındaki devam da edecektir. Ancak burada onun da tetikleyeceği bir şeyler olabilir. Jeopolitik riskler hiç ama hiç fiyatlanmadı arkadaşlar. Dolayısıyla şu an biz FED düzeltmesi görüyoruz ama biraz jeopolitik haberler de gelebilir, bir şeyler olabilir. O konuyla ilgili ayrıca konuşacağız dediğim gibi bir video daha çekilecek.
Şuralar çok olası düşüşler alım fırsatıdır. Ancak şöyle %3 düştü, 5 düştü, 2 düştü, alayım yapıştı. Hayır. Biraz dinlenmeniz gereken, biraz sabırla beklemeniz gereken 2025'te bir 6 aylık süreç var. Ancak şerh düşüyorum. <laughs> Hatta jeopolitiğe giriş konusu olsun bu da. Altını çiziyorum. Bu ay ve önümüzdeki ay Trump'ın başına bir şey gelmemesini umuyoruz. Çünkü eğer böyle bir şey olursa o zaman bu düzeltme zaten bu dibi rahat rahat görür. Şu dipleri. Belki çünkü bu düzeltme yarıdan da dönebilir. Şuradan gördüğünüz şu 200 günlük ortalamalardan bakın 50 haftalık ortalamaya yaklaşık denk geliyor. Bakın. Şuralardan dönme ihtimali de yüksek. Yani şu şey de aynı yerlere denk geliyor bakın, kesişme yerleri. Hep birbirini tutuyor teknik analiz. Kanalın orta noktalarına hafif hafif yaklaşabilir şuralara. Bakın buradaki orta nokta hemen 200'ün altı, 50'nin altı güzel. Şuralar artık dip noktaları. Dediğim gibi umarım Trump'ın ya da Elon Musk'ın ya da <laughs> ikisinin birden olacağını zannetmiyorum ama başlarına bir şey gelmez. Sağ salim koltuklarına otururlar, işlerinin başına geçerler ve düzgün bir şekilde devam ettirirler. Çok fazla insanın ayağına basıyorlar. Herkese mutlu bir hafta sonu diliyorum. Bol kazançlı. Sabırlı olunuz. Eğer kademe yapmak istiyorsanız çok çok az miktarlarla tavsiye değildir. Ancak kendinizi korumanız için bir eğitim tavsiyesidir diyelim. %3'lerle 5'lerle portföyünüzün pozisyonlara girmeniz sizin lehinize olacaktır. Çünkü geri çekilişlerde kademe yaparak 2026 yılının başını ya da 2025 yılının ikinci yarısının sonunu hedeflemeniz, özellikle 2025'in sonbaharını hedeflemeniz, mesela Eylül kontratları almanız çok daha güvenli olacaktır. Çok daha kendinizi koruyabileceğiniz bir alan yaratacaktır. Herkese bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.